Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'a bir virgül bir milyar dolarlık silah satışını onayladı. A B D'nin hamlesine Çin'den tepki geldi.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'i kızdıracak bir hamle geldi. A B D Dışişleri Bakanlığı Tayvan'a bir virgül bir milyar dolarlık askeri teçhizat satışını onayladı. Pakette altmış gemi savar füzesi, yüz havadan havaya füze ve radar programları yer alıyor. Çin tarafı duruma tepki gösterdi.
我们希望美新政府同中方共同。
Washington'daki Çin Büyükelçiliği sözcüsü atılan adımın Çin-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini ve Tayvan Boğazı'ndaki barış ve istikrarı ciddi şekilde tehlikeye attığını söyledi. Tayvan yönetimi ise bu hamle karşısında teşekkürlerini dile getirdi.
还是一样执行，依照上级主管命令去执行。那针对共军的话，我们。